Hocam, gülümseyerek poz vermekten nefret ediyorum. Gülümsediğim zaman tamamen diş etlerim gözüküyor ve diş etlerimin bu şekilde görünmesinden rahatsız oluyorum diyen hastalarımıza ne önerirsiniz?
Hocam şimdi böyle durumlarda seviyesine göre farklı tedavi seçeneklerimiz var aslında ama çok fazla yoğun göründüğünde, dudak kısa olduğunda veya diş etleri sadece aşırı fazla gözüktüğünde, buradaki vakada olduğu gibi, o zaman dudak konumlandırma ya da lip repositioning dediğimiz bir cerrahi müdahale yapıyoruz. Dudağı birazcık daha olduğundan aşağı konuma taşıdığımız ufak bir cerrahi işlemle, iç kısımdan yapılan, dışarıdan değil ama iç kısımdan yapılan bir cerrahi müdahaleyle dudağı daha aşağı taşıyabiliyoruz. Bu sayede gülümsediğimizde dudağın yukarıya gitmesine biraz engel oluyoruz ve gülümseme hattını daha aşağı taşıdığımız zaman burada göründüğü gibi daha estetik bir gülümsemeye kavuşabiliyoruz. Daha diş etlerinin gözüktüğü bir forma dönüştürebiliyoruz. Baktık eğer daha az bir diş eti görünürlüğü var. Çok fazla değil, çok bizi rahatsız etmiyor da yine de rahatsız ediyor ama az önce gördüğümüz kadar yüksek bir çekilme yok. O zaman da dişlerin boyutlarında belli bir uzatma yaratarak bizim gingivektomi dediğimiz diş eti şekillendirme işlemleri yaparak oradaki seviyeyi birazcık daha aşağı yapıp gülümsediğimizde görünen diş eti miktarını azaltabiliyoruz. Bir de isterseniz hani botokstan da bahsedebiliriz. O da buradaki kaslar yukarıya çok fazla çektiği olgularda, bir anda dudağın fazla yukarı gittiğinde ve onu engellememiz gereken durumlarda da çok minimal botoks uygulamalarıyla buradaki kasları birazcık baskılayarak, gülümsemenin formunu değiştirerek aslında diş eti gülümsemesi yani gummysmile dediğimiz durumun aslında önüne geçebildiğimiz durumlar var. Onun için siz de bir muayene olarak size uygun tekniği öğrenebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Hayata gülümseyin.
Hayata gülümseyin.